Dedi. Dedi ki eğer ki ben şehit olursam dedi, ben dedi elbiselerimi hep getirdim dedi. Benim üniformalarımı giyin dedi. Bak anne dedi, karşına bir rütbeli gelir dedi. Dimdik dur, tamam mı? Buradan izinde 17 gün kaldı. Tek tek saydım. Giderken dedim ki oğlum botlarını bağladı. Botlarını çözdüm. İçimde bir acı var dedim. Gel oğlum gitme dedim. Elini tuttu benim ellerimi kalbinin üstüne koydu. Dedi ki anne bak ben gitmeyeyim, onun çocuğu gitmesin de kim gitsin dedi. 50 şehit verdik, 50 gram toprak vermeyiz dedi. Gideceğim ana dedi.